Evet abi, hepinize hayırlı günler. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş, sabah saatte altı elli sekiz geçiyor abi. Yani yediye iki var. İkinci otomobil piyasasının kalbinin attığı abi, Orta Doğu ve Balkanların en büyük otopazarı Diyarbakır Otopazarı'ndayız. Daha sabahın erken vakti olmasına rağmen şöyle gördüğünüz gibi abi arabalar giriş yapıyor. Pazar değerli dostlarım geçen haftalara bakaraktan birazcık kalabalık. Bunun nedeni şu. Hurda teşvik yasası var ya abi, Ö T V'siz araba almak isteyenler. Bu kanunun çıkacağına inanan bazı arkadaşlar arabalarını, ha çıkabilir belki, bir şey demiyorum yani, burada çıkar veya çıkmaz gibisinden bir şey demiyorum. Çıkacağına inanan bazı arkadaşlar kendi elindeki arabaları satmaya getiriyorlar. Hurda teşviğine giren arabalar da iki bin modelden önceki arabalar da arkadaşlar aşağı yukarı üstüne bir yirmi, otuz, kırk, bazı arabalarda elli koymuş durumda. Yani birileri bunu yavaş yavaş fırsata çeviriyor gibi hissediyorum ben. Ee, inşallah hayırlısı olur. Ha ne olur ne biter, bu ikinci eli nasıl etkiler, bunu Allah izin verirse hep beraber canlı yayında görecek abi. Birazdan canlı yayına başlayacak, tek tek hepsini gezecek. Fiyatlara bakacak, artma şişme var mı yoksa düşme var mı arabasına göre. Bunu Allah izin verirse birazdan bakacağız. Sizler de Allah izin verirse canlı yayına bekliyorum abi. Görüşürük, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Manzara ne güzel la abi. Bak şöyle biraz yakınlaştırayım şu an. Bak. Allah Allah. Allah Allah. Tam böyle şeylik ya. Fotoğraflık ha.